Merhaba. Birkaç gün video çekmeyeceğim. Çünkü yengem geliyor. Yengem varken video yapamam. Çünkü onun kardeşi. Yani çocuğu var. İki tane, onlara bakıyorum. Bir de kardeşim var. İkisine de bakmam gerekiyor. Bu yüzden birkaç gün video çekmeyeceğim. Bunu arkadaşım gördüyse doğum günüm var. İstiyorsa gelebilir. İstemezse gelmez. Yani zorlamıyorum. Gelmek isterse. Şu an annem evde yok. Bu yüzden pek video çekmeyeceğim. Şimdi birkaç gün video olmayacak. Zaten yengem birkaç gün kalacak. Sonra gidecek. Ondan sonra videolar çıkartacağım. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Tek bir şey söyleyeceğim. Sadece birazcık boğazım ağrıyor da. Bu yüzden sesim belki donuk geliyordur. Birkaç gün video çekmeyeceğim gerçekten. Yani yengem gerçekten geliyor. Bir de doğum günümü kutlayacağız. Arkadaşım gelmek istiyorsa gelebilir. Ne zaman kutlayacağımızı bilmiyorum. Herhalde yarın ya da bu akşam kutlayamayız. Çünkü bugün evi yapacağız, ne yapacağız herhalde. Neyse. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Herkese hayırlı günler. Yani sizi çok seviyorum. Bay bay.